Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bugünkü çalışmamız çevrenizde çok fazla dikkat çeken ve göze hoş görünen bir insan olmanızı sağlayacak olan bir çalışma. Aslında bu çalışmanın ismi şirinlik muskası olarak da geçer. Şimdi buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı bilgisayar çıktısı olarak alıp Üzerinize taşıyorsunuz ve kısa süre içinde üzerinizdeki olumlu etkileri karşınızdaki insanlardan göreceksinizdir. Ayrıntılı bir bakım yapmak isterseniz ya işlem yapmak isterseniz bana WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Bu yapacağımız işlem cezaevine girmiş olan birinin huzurlu, mutlu olmasını sağlamak için yapılacak olan bir işlemdir. Kişinin adını, doğum tarihini ve anne ismini buraya yazın ve daha sonra bu kağıdı evinizde güzel bir yerde saklayın. Ona faydası olacaktır. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın ve dediklerimi yapın. Bilgisayar çıktısını alın. Ama ayrıntı bilgi almak için de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.